Kurt Kapanı Love Story. Arkadaşlar kalamarımız geliyor. Bakalım az sonra göreceğiz hep birlikte. Nasıl bir büyüklükte olduğunu göreceğiz. Evet, geliyor. Aynayı verdi.
Gazi.
Evet, mürekkebini de attırdı. Maşallah. Rastgele. Hasan dayı büyük dedi. Bakalım nasıl bir şey gelecek.
Geliyor mu? Geliyor.
Evet, aynayı verdi. Hay maşallah.
Oo, maşallah. Yarı kaldı lan.
Kilo üstü.
Tamam al artık.
Ya kağıt üstünde alamıyorum.
Şeyden tut, şeyden tut.
Maşallah. Rastgele. Kurt Kapanı Love Story. Balığımız geliyor arkadaşlar.
Yani kalamar demek istedin herhalde.
Evet, kalamar demek istedim.
Tamam.
Kalamar da bir balık sayılır. Ben şöyle geleyim. Yavaş.
Al içeri, içeri al.
Maşallah.
<laughs> Ne bu be?
Evet. Rastgele.
Eyvallah.
Kurt Kapanı Love Story. Arkadaşlar, kalamar avımız devam ediyor şu anda. Her zaman gündüz avı yapıyorduk ya da öğlen avı. Şimdi gece avı yapmaya karar verdik.
Mehmet Kaptan ne yapmış? Yeşil led ışıkları yapıştırmış. Değil mi?
Aynen öyle. Kalamarı daha rahat avlayabilmemiz için.
Ne diyor? Müş- misafirlerine, müşterilerine diyor ki öyle balık tutamadık diye üzülmeyin. Akşam postası size bir de kalamar avlatırım. Ondan sonra gidersiniz diyor, değil mi?
Aynen öyle.
Kaç, kaç tane yakaladık şu ana kadar?
Evet. Şu ana kadar üç tane kalamar yakaladık arkadaşlar. Ağımız hala devam ediyor. Her an her şey olabilir. Evet, şimdilik görüşmek üzere.